Şimdi şu uçağı tanıtacağım galiba. O uçak mı? Evet, o uçak. Birkaç want. Siz okursunuz bunu. Ben okuyamıyorum İngilizce olduğu için. Şöyle göstereyim sizlere. Siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle. Şurası da var. Şimdi şöyle uçağa bakıyoruz. Uçağın niye iki kanatı var böyle? Şöyle iki tane kanatı var. Ve iki tane motoru var. Pervane motoru. Tekeri. Önden çekelim bakalım. Şöyle. Yandan böyle. Şurası pilot yeri. Roketler var. Ee, bunun bombası var mı? Yok. Tam şöyle bir şey işte. Arkadan böyle gözüküyor. Şöyle. Tam bu uçak bu kadar. Bir dakika uçakta görüşürüz. Arkadaşlar bu depo. Böyle. Arkadaşlar bu uçağın egzosu. Şöyle. İçinden ateş çıkıyor. Bu da uçağın egzosu. Öbür tarafta da iki tane var. Arkadaşlar bu uçağın komple hali. Türk Hava Kuvvetleri yazıyor bakın. Şöyle. Arkadaşlar bu da helikopter böyle. Şurada bir tane uçak. Uçağın arkasını falan göstereyim. Şu uçak en kral uçak. En baba gibi duran uçak böyle. Bu uçak böyle. İki pervanesi var. İçindeki bütün motorlar bu pervaneye çalıştırıyor. Burada da içindeki bütün motorlar pervaneye çalıştırıyor. Tekeri, tekeri. Böyle kanadı, arka kanatları, böyle bir uçak. Burası arkadaşlar, burası bagaj. Böyle komple bagaj. Bu ne bilmiyorum. Böyle çift tekeri var. Ama o uçak değil, bu uçak.
Arkadaşlar uçağın arkası bura. Ha, sağı bura. Böyle. Önü böyle burası. Solu da burası. Arkadaşlar şimdi incelemediğimiz tek helikopter kalmıştı. Şöyle şurası kokpit. Şurası motor. Bu egzoz herhalde. Bu helikopterin önü. Bunlar tekerleri. Şu arka tekeri. Şu pervane. Şurada da bir teker var. O da arka teker. Şöyle. Burada bir tane kanadı var. Böyle. Arkadaşlar burası uçağın iç böyle. Dışarısı görünüyor ama içi pek görünmüyor. Bu, bu ne bilmiyorum. Bu iki demir kol bu tekeri tutuyor. Türk bayrağımız. Helikopterin arkası böyle işte. Kompüteri, sürücü yeri yani. Şöyle. Bu delikler ne bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bütün uçakları göstereyim sizlere. Bir sürü uçak var. Olduğumuz yer e, neresiydi? Türk Hava Yolları Müzesi. Türk Hava Yolları Müzesi, evet. Böyle. Türk Hava Kuvvetleri Müzesi. Şurayı göstereyim. Şöyle. Bir sürü uçak var. Şu yolcu uçağı. Şöyle helikopter. Böyle bir sürü şey var. Görüyorsunuz.